Merhaba. Şimdi sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. 1. Hemen ben buraya işaret iğnemi takıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimizi çekip sıkıyoruz. Şimdi 6 tane zincirle başladık. İşaretimi yerinden çıkartıyorum. Burada birinci sırada her zincirin tepesine çift batacağız. Yani birinci zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Hemen işaretimi koyuyorum. Aynı yere bir kere daha sık iğne yapıyorum. Sonra yandakine geçiyorum. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir yanına geçiyorum. Yine 2 tane. Bir yanına geçiyorum. 2 tane. Ve son sık iğneme de 2 tane sık iğneyi yapıp bu sırayı bitiriyorum.
Bir sonraki sırada 2, bir çift bir tek olarak yapıyoruz. İlk başta çiftle başlıyorum. Yine işaretimi koyuyorum. Çiftimi yaptım. Bir sonrakine tek yapıyorum. Tek sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine çift yapıyorum. Bir sonrakine tek yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sıra bitti. Bir sıraya geçtiğimde bir çift iki tek. Bir sonrakinde, şimdi buradan anlatırsak, burada 6 tane sık iğnem vardı. Bu sırada hepsine çift battım. Bir sonraki sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek battım. Sonra bir çift iki tek, bir çift iki tek battım. Bir çift üç tek battım. Bir çift üç tek battım. Bir sonraki sırada bir çift 4 tek battım. Bir çift 5 tek battım. Bir çift 6 tek battım ve en son sıramda bir çift 7 tek olarak batıp bitirdim. Toplamda 54 sık iğnem olmuş oldu. Dairenin genişliği 14 santim. Ama bu ipe göre, örüşe göre değişir. Bence 14 santim ideal olduğu için burada kestim. Evet, ben yanlarımı ördüm. 2 tane. 54 sık iğne ile bitirdik. Şimdi 54 ile bitti. Ben çantamın üzerine hafif kapak gibi dönmesini istediğim için 60 zincir çekeceğim. Siz fermuarlı yapacaksanız 2 tane zincir az yapıp 54'tü 52 zincir çekerek modele başlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi kapak gibi istediğim için 6 fazla çekip 60 zincirle modelime başlayacağım. Başlıyoruz zincirimizi çekmeye. Çok sıkı da değil, çok bol da değil, normal çekiyoruz.
Evet, ben 60 zincirimi çektim. Ölçtüğümüz zaman da gördüğünüz gibi şuradan başlattığımız çok az üstüne biniyor. Benim için bu kadar üstüne binmesi yeterli olduğu için ben 60 zincir yeter dedim. Şimdi ilk sırayı sık iğne yapıyoruz. Arkadan yapıyoruz. Buralara değil. Bir sonrakilere batıyoruz. Dönebilmek için bir tane fazladan zincirimi çektim, çevirdim. Arkadaki yükseltilere giriyoruz. Sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, sıramın sonuna yaklaştım. Son sık iğnemi de yapıyorum. Ve bitti burası. Üst sıraya geçiyoruz. Şimdi yalancı sık iğne yapacağız. Nasıl yapacağız? Tığımızın üzerine ip aldık. Buraya değil bir sonrakine batarak tek seferde çıkartıyoruz. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar örmeye devam edeceğiz. Yalancı sık iğnemize devam ediyoruz. Üzerine ip aldık, battık, tek seferde çıkarttık.
Sıra sonuna yaklaştık. Şimdi burada sıramız bitmedi. Şurada bir tane daha var. Onu atlarsanız eksiltme yapmış olursunuz. Bunu muhakkak örüyoruz. Ördüm, sıram bitti. Bir zincir çektim, döndüm. Tekrardan yalancı sık iğneme devam ediyorum. Hemen buradaki ilk yerden başladık. Şimdi ipim bitiyor benim. İp eklemeyi de göstereyim. Yeni ipimin ucunu buraya böyle koyuyorum. Koydum. Eski ipimden örmeye devam ediyorum. Bir tane yalancı sık iğnemi ördüm. Sonra yeni eklediğim ipin iki ucunu birleştirip devam edeceğim yine örmeye. Bir tane daha örüyorum. Şimdi eski ipimi de bırakıyorum. Yeni ipimi alıp onunla örmeye devam edeceğim. İkisi de arada kalarak birkaç yalancı sık iğnemi de öreceğim. Bu kadar yeter. Şimdi normal örmeye devam ediyorum.
Sonuncu yalancı sık iğnemi de yapıp bitirdim. Benim için bu genişlik yeterli. Şimdi şu kenarlara sık iğne yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne olacağı için üstüne ip almadan başlıyorum örmeye. Bu şekilde sonuna kadar sık iğnelerimi öreceğim ki çantam bittiğinde güzel bir görünüm olsun diye. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, benim için bu genişlik yeterli oldu. En son sıraya bir sık iğne yaptım. Sonra normalde kaydırmayla bitiriyorum ama bunda ters sık iğne ile daha şık duracağını düşündüğüm için ters sık iğne ile devam ettim. Ters sık iğneye bildiğimiz sık iğne yapıyoruz ama terse giderek. Sadece normal sık iğne. Bu şekilde sıramızı bitiriyoruz. Birleştirmeleri yapmadan önce astarlamamızı yapacağız. Ondan sonra birleştireceğiz. Bakın bu tarafı yaptım ben. Bitmiş hali böyle görünüyor.